Kardeşim biz burada Kürdü, Türk'ü, Laz'ı, Çerkez'i hepimiz aynı geminin içinde, hepimiz gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum bir kardeşiz. Hayatta en sevmediğim de ırkçılık ve mezhepçiliktir. Bunun da kesinlikle kesinlikle karşısındayım. Bir dakika, bir dakika. Ya bir dakika dinle. Bizim hepimiz biz aynı geminin içinde. Demin bir arkadaş da söyledi. Hepimiz bir geminin içindeyiz. Bu gemide hem Akdeniz'de hem Karadeniz'de son sürat rotasına ilerlemekte. Ezan dinmez, bayrak inmez. Hepimiz kardeşiz. Teşekkür ederim.
Abi bir saniye. Abi sen şimdi diyorsun ya Türk, Kürt, Laz, Çerkez hepsi kardeştir değil mi?
Evet, evet kardeşiz.
Şimdi bak burada hep bak. Hepsi Suriyeli yazısı var değil mi?
Evet. Evet.
Bir tane Kürtçe yazı bulabilir misin şimdi?
Konuşsunlar abi sadece. Seni niye rahatsız ettik ya bu?
Bak ben onu bunu bilmem. Ben sana şunu biliyorum. Şu ülkede gelişmek istiyorsan, karnın doymasını istiyorsan ilk önce şu siyasetin temeli değişecek. Her önüne gelen parti kuruyor, bütçede para alıyor. Her önüne gelen parti kuruyor, bütçede para alıyor. Bu kesilmediği sürece ben de sen de o da bu da herkesin de sürünecek. Herkes sürünecek. Ben sadece bunu biliyorum, bunu söylüyorum. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Şimdi dayı diyor ki Türk, Kürt, Laz, Çerkez hepsi kardeştir değil mi? Şimdi bak git tüm dükkanlara bak, hepsinde Suriye yazısı var değil mi? Değil mi? Hepsinde Suriye yazısı var. Niye bir tanesi Kürtçe yazı yoktur abi? Niye? Ne yoktur abi?
Çok çok uzun zaman değil. 3 sene önce adam dükkanı
Ayrımcılık var abi de. Demin bir tane adam vardı diyordu ki asgari ücret 4250 olmuş değil mi? Diyor adam bunu her türlü geçinebilir. Zaten kira olmuş 2000 TL. Kira olmuş 2000, ben 2000 TL diyorum dayı. Kira 2000 TL. Bir tane salatalık alıyorsun 5 TL. Bir tane ha.
10 TL ne 5 TL?
Dayı ben en ufağından yani en azından en çürüğü olsun hadi.
Ya onu boş ver.
Bir brokoli.
Benim vergimde devlet maaş alıyor.
Bir kilo domates olmuş 25-30 milyon dayı.
Vakıf malıdır, beytülmal malıdır bu hükümete. Bu kadar ya.
Elektrik faturası geliyor 1 milyar para. Doğalgaz geliyor 1,5 milyar para. Bu adam nasıl geçinsin? Bir de diyor ki birikim yap. Bu adam nasıl birikim yapsın?
Bir an önce gitmesi yani.
Meclisteki olan insanlar var ya, hepsi imanına ortak oluyoruz. Kıldığı namazlara da ortak oluyoruz. Çünkü hakkımızı yiyorlar. Utanmıyorlar orada da bir de milletin içinde dolaşıyorlar. 150.008 dolar nerede? Ayakkabıların içindeki dolarlar nerede? Ben olsaydım şimdi beni asmıştılar. Niye bir gün televizyona, damadı niye bir gün televizyona çıkartmadılar? Ha? Niye çıkartma? Kimin hakkıdır? Kimin hakkıdır?
Kimin hakkıdır? Bir söyle kimin hakkıdır ya? Bu kadar vergi nereye gidiyor? Diyor ben yol yapmışım. Kime yol yapmış? Yol yapmış, benim de arabam geçiyor. 600 milyon para ödüyorum ya. Kime yol yapmış? Badava yapmış, cebinde yapmış mı? Emine Erdoğan'ın neyisi var? Nerede çalıştı bu BİM hepsi onundur.
Çantası yetiyor, yetmiyor mu?
Nerede çalıştı bu BİM hepsi onundur, BİM. Onun oğlu nerede bu toprak sahibi oldu? Döküm sahası hepsi onundur. Hepsi biz biliyoruz. Kim ne çalıyorsa biz biliyoruz ama zehir zıkkım olsun. Onları çocukları kefeni olsun.
Şu anki mevcut AK Parti hükümetine oy verdin mi?
Evet. AK Parti'ne ben diyorum. Ben vermemişim. Başım da kesilse ben vermiyorum. O içerideki olanlar biz onlarda daha iyi değiliz.
Peki bir sonraki seçimde aklındaki kim?
Vermiyorum. Ben vermiyorum.
Kim aklına?
Türk milletine oy vermiyorum.
Kime vereceksin?
Ben kendime veriyorum.
Bir dahaki seçimde.
Şimdiye de ver.
Aday mı olacaksın?
Evet. Ben kendime veriyorum.
Helal dayıma be.
Kendime veriyorum.
Helal Aday olacakmış.
Kendime. Cebimde var cebim. Ben kendimi cebime koyacağım.
Helal olsun.
Sen gidiyorsun şerefsizlere söylüyorsun diyor ki ben vermiyorum. Niye? Diyor ben piç değilim. Demek ki bizde piçler çok var. Ha, bizde çok piçler var.
Biraz eyvallah.
Ben vermemişim.
Sakin. Sakin bir yere.
Sakin değilim artık. Artık böyle abura kadar gelmiş herkesin. Bak benim iki tane tırım var.
Sesin değil, sözün yükselsin.
Ben bu sene 90 milyar vergi vermişim. 90 milyar. İki tire. Allah kabul etmesin.
Abi bak geçen de aynı şeyi söyledin.
Ha? Allah kabul etmesin.
Yayınladım.
Ama bunu bak bak.
Yayınladım, hala aynı şeyi söylüyorsun.
Bak bak bunu televizyona çıkartmayacaksın, görsün, işitsin.
Seni çıkarmaz diye. Eyvallah. Eyvallah.
İşitsin.
Eyvallah.
Hakkımızı helal değil onlara. Bak sıfıra oturuyorlar, zıkkım yiyorlar, zehir yiyorlar. Millet onları seyrediyor. Allah kabul eder mi? Sen manda yoğurtunu ye, hakiki bal ye, hakiki kesane ye, adamlar ekmek yemesin he. Ha? Bir kilo yoğurt olmuş 10 milyon ya, Allah'da kokmuyor bu insan ya. Hiç Allah'da kokmuyor.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz.
Şimdi abi bu gençler var değil mi gençler? Gençler. Şimdi gençler abi böyle büyüyorlar değil mi? Ergenlik çağındalar. Böyle büyüyecekler, böyle yükselecekler değil mi abi? 2-3 tane ekmek yemeleri lazım ki böyle asker edecekler değil mi abi? Vatanı koruyacaklar. Ama adamlar ekmek yemiyor diyorlar. Ay kendisi diyor, ben demiyorum. Ekmek yiyebiliyor musun kardeşim? Yok. Sen yiyebiliyor musun? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Pide yiyebildin mi abi? 7,5 lira pide yiyebildin mi?
Günahınız boynuma bir kere
Bir dakika abi, yiyebildin mi? Bir dakika abi, yiyebildin mi?
Yok.
Adam konuşsun abi, dur. Yiyemedin değil mi abi? Şimdi abi bak ben TGRT Haber'de gördüm ha. Bak TGRT Haber'de gördüm. Şimdi virüs varken abi şimdi Suriyeliler kardeşlerimiz değil mi? Gittiler Yunanistan sınırına girmeye çalıştılar. Ne oldu? Ne oldu? Yunanistan'ın askerleri var böyle siyah siyah giymiş. Silahlarla sıktılar değil mi? E bizim peki Afganlar Türkiye'ye nasıl böyle ellerini kollarına sallayarak girdiler? Bak benim fazla şeyim yok abi, Türkçem yok. Fazla okuyamamışım.
Arkadan da Erdoğan.
Okuyamamışım. Niye ben okula bırakmışım, çalışmaya başlamışım.
Şimdi abi bu adam 4 milyar 250 TL alıyorsa rahat geçirmemesi için, bak rahat geçirmemesi için adam köpek gibi, bak köpek gibi abi mesailerden koşuyor 7,5-8 milyar alıyor. Ama yine geçinemiyor. Adamın ne sosyalisti var. Ne adam eskiden, bak adam eskiden benim babamla biz giderdik abi şurada her gün mangal yapardık bak mangal. Et yerdik, soslu kanat yerdik. Şimdi yiyebiliyor muyuz abi? Yemiyoruz. Yemiyoruz, yiyebiliyor musunuz abi? Aa bak bu abi yarın bir gün askere gidecek, gitmeyeceğim ben.
İnşaattan geliyorum bak.
Bir dakika, bir dakika.
Doğru diyor bak.
Bu adam yarın bir gün askere gidecek.
İnşaattan geliyorum. Tabii doğru diyor abi.
Nasıl gidecek böyle yemek yemezse, ekmek yemezse? Nasıl gidecek?
Eyvallah kardeşim.
Bir dakika abi ben.
Durumlar nasıl düzelecek? Senin aklındaki lider kimdir?
Bir dakika abi, bir dakika, bir saniye abi.
Durumlar nasıl düzelecek?
Ya abi bak bir saniye. 18 lira yağ, 18 lira yağ. Yağ evde üretim gibi gözüküyor abi. Yağ olmazsa ne yemek pişer ne ekmek pişer. Yanlış mıyım? Hiçbir şey pişmez.
Veya şu an 1000 lirayı geçti herhalde.
1000 lira değil abi, dur. Sen bilmediğin için bak ben söylüyorum. 650 milyon abi. Bak 18 liraya 650 milyon.
Markasına göre değişiyor.
Bir yağdır, odur budur beni ilgilendirmez. Yağ olsun da yiyelim. Ama şimdi adamlar yağ da yiyemiyor abi. Şimdi yağ üretim gibi. Şimdi çiftçilere para vermezsek, bir dakika, çiftçilere para vermezsek, üretim yapmazlarsa biz yine bu hale sokacaklar abi. Ya başa kim geçse geçsin abi. Önce çiftçiler, önce üretim. Üretim olmazsa hiçbir şey olmaz abi.
Peki senin aklında üretime destek verebilecek bir lider var mı? Yani şu isim gelirse Türkiye Cumhuriyeti'nde üretime destek verir ve Cumhuriyet şu anda ilerler. Türkiye bir adım daha ileriye gider. Dediğin bir lider var mı?
Var abi.
Kim?
Var. Ya şimdi tamam Selahattin Demirtaş diyeceğim. Şimdi buradan bir tane amca çıkacak. Bir dakika, amca çıkacak.
Ya boş ver sen amcayı, sen oy kullanırken onu sen kendi fikrini söyle, sen boş ver.
Ben abi bak beni burada, bir dakika, beni burada alsınlar abi.
Başkaları ne diyecek, ne yapacak?
Bak beni şurada alsınlar, ben AKP'ye oy vermem.
Tamam, kime verirsin adam onu?
Vermem.
Ben de vermem.
Kime vereceğim? CHP'ye vereceğim.
Ya bunları niye alsın? Niye alsın?
Memleket Partisi'ne vereceğim. Aslanlar abi.
Memleket Partisi'ne düşünüyorsun.
Heh, onlara veririm abi. Niye bak bir dakika.
Kendi fikrin eyvallah.
Kendi fikrim abi. Ama şimdi abi bak kurban olayım abi, kurban olayım, görüyorsun. Şimdi bir tane adam bebek yapsa, çocuk yapsa, çocuk arabası olmuş 700 milyon. Yanlış mıyım? Çocuk nasıl gezecek? Çocuğun bir tane hayatı olmuş 708 milyon. Yani abi çocukları eğer böyle geliştiremezsek, şimdi bu çocuk ergenlik dönemi abi, 2-3 tane ekmek yemesi lazım. Hayvan gibi yemesi lazım ki ders çalışsın. Yani bir gün bir yerlere gelsin. Ama onu yapamazsa nasıl gelecek abi bu çocuk yani bir gün bir yerlere?
Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ediyoruz fikrini belirttiğin için.
Yanlış mı? Bir dakika.
Çok sağ ol.
Bir dakika abi, sen geliyorsun buraya, niye TGRT haberler gelmiyor? Sen buraya geliyorsun, niye TGRT haber, A Haber gelmiyor buraya? Niye senin takım elbisen yok abi şöyle? Ha?
Burası YouTube kanalı.
Ha, bak YouTube'da. Senin niye şimdi başka şimdi haberi çıkaracaklar mı abi seni? Yok.
Çıkarırlar.
Çıkarmazlar abi, ben biliyorum. Kim doğru konu?
Seçiyorlar, koyuyorlar.
İnşallah abi, inşallah, ama bak ben görüyorum burada amcalar hepsi perişan olmuşlar, kurban olayım ya. Ya şu saat olmuş bir... Ha, aa bak ben bu saati kaç ay önce 500 liraya aldım abi. Şu saati 500 liraya aldım, şimdi 1,5 milyar olmuş ya. Geçim sıfır abi, aa bak. Aa, sıfır, yanlış mıyım abi?
Adam 4250 TL.
Aa.
Eyvallah babacığım. Teşekkür ederim.
Ben gidiyorum abi, hadi eyvallah.